Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. YouTube bırakamadım. Arkadaşlar bu arada maçlarımıza başlıyoruz. Harika maçlar arkadaşlar. Arkadaşlar biliyor musunuz? YouTube'u bırakacaktım. Gerçekten yemin ederim. Bir sürü yorum gelmiş. YouTube'u bırakma bırakma. Yani bırakmamın sebebi şöyleydi. Ama bırakmadım, görüşürüz kardeşim. Arkadaşlar ben gerçekten sinirlendim arkadaşlar. beş gündür video atmıyorum. altı gün olmuştur ya. Arkadaşlar video atamadım. Atmadım. Yani çok sinirlendim. YouTube'u bıraktım. Bu şey diyeyim arkadaşlar. Bir dislike gelmiş. Hiç utanmıyorlar. İki dislike ne artık ya? Gerçekten arkadaşlar. Bana inanmayın valla. Yani siz o videoya bakın arkadaşlar. Ka- videolarıma dislike gelmiş ya. Sizin bu kadar Allah'tan korkunuz yok mu ya? Ya ben neden bu dislike diye geldi diye sanıyorum ya. Gerçekten arkadaşlar. Gerçekten çok sinirlendim. O zaman da bırakacağım falan demiştim arkadaşlar. Arkadaşlar ya gerçekten de sinirlendim ya. Zoruma gitti o dislikeler ya. Hiç utanmıyor musunuz ya? Ben size demiyorum arkadaşlar. O dislike atanlara diyorum. Bak sinirden gol yiyormuş şimdi ya. Ya ben bırakamadım gerçekten de arkadaşlar ya. Ya bu kadar inan, inanın isterseniz arkadaşlar ya. İnanmayanlar da var bilmiyorum arkadaşlar ya. Gerçekten çok çok sinirlenmiştim arkadaşlar. Yani arkadaşlar ölümü zoruma gittik. Ben sanki onlara dislike atıyorum. O, o, o iki dislike ne ya? Sinirden bakın şu an gol yiyorum yani. Bot bot sinirleniyorum yani arkadaşlar ya. O dislike atıyor atıyorsunuz kimisi kim ya onlar ya? Bakın arkadaşlar inanın ister inanmayın. Vallahi o geç çok sinirlendim arkadaşlar gerçekten de. Ellerim ellerim titredi sinirden stresten ya. Gerçekten arkadaşlar ya. Arkadaşlar YouTube bırakmayacağım. Ya bıraktım. Bırakmıştım geçen. Gerçekten de bırakmıştım arkadaşlar ya. Böyle ama öyle bir sinirlendim ki artık videolarıma dislike geliyor. O kim dislike atıyor ya? Gerçekten de. Eğer şu bağırdıysam çok özür dilerim. Ya arkadaşlar ya insan bir stres oluyor. Mesela sizin sizin size dis, dislike gelse hoşunuza gider mi? Gitmez. Stres yaparsınız. Ben çok strese girdim mesela arkadaşlar. Yani gerçekten de bırakacaktım ya. Vallahi yani. Zoruna giden dislike atmasın, beğenmesin Allah'ım yarabbim ya. Neden dislike atıyorsunuz? Gerçekten arkadaşlar ya. Ben size yakıştıradım, yakıştıramıyorum.
Allah'ım yarabbim ya. Bakın arkadaşlar, benim binlerce yorum gelmiş. YouTube'u bırakma, YouTube'u bırakma. Benim kankam bile yazmış. Allah'ım ya. M S gir sen de ya. Gir ya. Gir, bana ne arkadaşım, umurumda değilsin. Yani arkadaşlar ya. Kurbanınız olayım ya. Bana dislike atanları hiç sevmem yani. Dislike atıp atıp da gidemez. Kusura bakma. Kimse videoma dislike atamaz. Eğer o Uğur Kralsa ya da mesela Uğur Kralsa ya da Komutan Yiğit'se arkadaşlar, ne diyeyim ben? He? Ne diyeyim onlara? Allah'tan kat kat sorsunlar. Ve çok iyi attı, attığın, attığım, kim attığını biliyorum. Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın. O, o dislike atan kim olduğunu da biliyorum. Arkadaşlar Uğur Kral Komutan Yiğit bile değil. Arkadaşlar neyse. Arkadaşlar. Yani arkadaşlar stres yaptım gerçekten de. Bırakacaktım ben YouTube'u ya. Beni anlayış, anlayışlı olun ya. Bak biliyor musunuz YouTube'u bırakacağım diye bir abone çıkmış. Hiç utanmıyor musunuz aboneden çıkmayı? Gerçekten de bak. Vallahi bak karışıyorum. Ben gerçekten de kızdıysam özür dilerim. Şu an bağırıyorum. Ama çok stres yaptım arkadaşlar ya. Gerçekten de ya. Umarım beni anlıyordunuz. Umarım anlıyorsunuzdur ya. Gerçekten sinirden gol yemeye başladım ya. Ya oğlum bir şey diyeceğim ya. Kaybedecek bu maçı ya. Vallahi stres yaptım arkadaşlar ya. Geçen gün YouTube tüm videolarımı niye sildim? Niye fazla video atmıyordum ha? Biliyor musunuz arkadaşlar? YouTube bana telif atıyordu. Gerçekten de ya. Tüm videolarımı telif atmışlar ya. Hayret denen bir şey var. Bak gerçekten çok stres yaptım ya. İster inan ister inanma. Vallahi yani arkadaşlar ya. Kurbanınız olayım ya. Vallahi arkadaşlar ya stres yaptım. Bir dakika şu karakter. He belli yüz altı tarafta. Yarabbim ya. Ya ister inan ister inanmayın ya. Gerçekten. İyi, arkadaşlar kankalarım bile videolarımı izlemiyorlar. Sadece emeğine yüreğine sağlık. Ya bu ne ya? İnsan beğenirsiniz. Bakın. Bak kankalarıma kızmıyorum. Ben niye kızayım ki yoksa? Canları sağ olsun. Ama neden yani? Bak izlemiyorsunuz. Videoyu duraklatıyorlar, yorum yapıyorlar ya. Ya gerçekten izleyin videolarımı ya. Bak inanın gol yiyorum şimdi ya. Kaybediyorum. Stresten ya.
Ben gece gündüz sizin için uğraşıyorum burada. Siz vallahi uğraşmıyorsunuz ya. Gerçekten de bak. Bakın arkadaşım. Gerçekten çok stres yaptım ya. Videolarıma dislike atıyorsunuz ya. Sen kimsin ya kardeşim ya? Bir de öğrendi gel öğrendi. Ya bakın arkadaşlar, ister stres yaptım gerçekten de ya. Allah'ım yarabbim ya. Gerçekten de ya. Kendi halimde bir insanım ben de. Beni rahat bırak. Arkadaşlar vallahi ya. Ya. Arkadaşlar neyse. Neyse arkadaşlar ya. Sen kimsin de internet bağlantını kesiyorsun ha? Ha? İşe yarar mı diye düşünüyorsun. Arkadaşlar kusura bakmayın, yemin ederim bak. Ben gerçekten çok stres yaptım. İster inanmayın ister inanın vallahi gerçekten. O, o dislike'ler geri içim gitti. O kadar emek veriyoruz. Tüm videolarım dislike giriyor ya. Ben emek verdim. Ben bu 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 YouTube'a emek verdim yani arkadaşlar ya. Gerçekten çok stres yaptım ya. Hayret denen bir şey var ya. O dislike atan kimse var la. Hakkım helal değil. Allah'tan bulsun. Ben gerçekten arkadaşlar. Eğer tehdit alındıysanız arkadaşlar, tehdit değil ama alındıysanız arkadaşlar abonemden de çıkın. Umurumda değil arkadaşlar. Umurumda falan de, değil arkadaşlar. Ya Rabbim ya. Gerçekten stres yaptım ya. İster inanın ister inanmayın. Bak burada inanmayın. Burada Allah adı veriyorum. Gerçekten stres yaptım. Ben YouTube'u bırakmadım. Bırakıp bıraktım ama gerçekten de bırakacaktım ya. Neyse arkadaşlar Allah'a emanet olun. Bu videomuzun sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Çok stres yaptım emin olun. Siz de Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Allah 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 sizi korusun. Amin cümlemizde. Bay bay.